Aşkım şimdi aklını okuyacağım, tamam mı? Aklından bir hayvan düşün. Düşünüyor musun? Çok yaşa kızım.
Aşkım.
Tamam, ne düşündüğün hayvan?
Papağan.
Papağan mı? Tamam, şimdi gitmeyi en sevdiğin tatil yeri ya da en istediğin tatil yerini söyle.
Söyleyeyim mi?
Hayır, söyleme. Neydi gitmek istediğin yerin adı?
Alanya.
Alanya. Tamam, şimdi aklından bir yön söyle bana. Yukarı, aşağıya, sağa, sol.
Söyleyeyim mi?
Hayır, söyleme.
Tamam.
Tamam, al şimdi bunları karıştır. Sırayla ver bana. Neydi düşündüğün hayvan?
Papağan.
Bildim aşkım, ne bakıyor? Yön neydi?
Yukarı.